Bounce.
Evet arkadaşlar, ve bugün sizlerle şeyde şu anda gördüğünüz gibi şey sorunu, bu soru adı neydi? Ben heh, Badlion sorunundayım. Bu soruda e, bir de dur lan, ben bunu söyleyeyim. Önce şey söyleyeyim. Niye uzun zamandır video yoktu bunu söyleyeyim. Çünkü bunun sebebi ben T E O'ya geldim. Dün T E O'ya girdim. E, yani çalışıyorum buna. O yüzden video çekmeye pek zamanım olmadı. Bunun için kusura bakmayın. E, şey işte. O yüzden e, yani kusura bakmayın. Özür dilerim. Şu alt yazın. E, işte e, abone olursanız sevinirim. Ama önce e, gelelim Survival Games'e. Niye burada başlattın dersen e, bu açıklayacağımız açıklayacağım şeyler var ya, onun için burada başlatmayı uygun gördüm. Şimdi slash vote yazalım. Aa. Ha, tamam. E, Holiday Resort'a vereceğim. Holiday Resort candır. E, şimdi ne burada başlattın dersen çünkü anlatacağım çok şey var. E, şimdi ben e, bundan sonra bir kere haftada üç video gelecek. Tamam, bunu kesinlikle şey yapın. Haftada üç video gelecek. Ondan sonra seneye liseye geçince şey e, videonun sayısı artacak. Yani haftada her gün video gelecek. Ama bu videolar ne olur bilmiyorum. No punch var, no punch var. Hayır hayır. No punch yok. Öylesine yazmış. Bu map geldi. Bu map'te rotam yok ama olsun. Gene idare eder bu map. Ee, şimdi evet. Yani başlıyoruz. Şu an bu benim, ha evet, benim texture pack'im. Yeni yaptığım texture pack, burayı değiştireceğim. Bunu İsmet T G'den aldığım için şuraları falan, o yüzden böyle. Ee, oyun başladı. İstiyorsanız veririm. Yani like falan da istemiyorum çünkü kendim şey yapmadım. Yani <laughs> kendim şey yapmadım ne? Ee, hmm, texture pack'i kendim e, şey yapmadım. Çizmedim. Boyamadım. Hazır texture pack'leri customize ettim. Bu yüzden aç. Yani videoda sonuçta bir farklı olmayacak ama. Evet. Ee, bir de yazın yeni bilgisayar alacağım. Bunu kardeşime vereceğim. Kardeşim çok istiyor niyeyse bu bilgisayarı. Hiç anlamadım. Ama yani yarın yazın kendime yeni bilgisayar alınca bunu da kardeşime vereceğim. Hemen şunu şuraya koyalım. Hemen şu armorları şöyle şunu acıktığımız zaman şunu hemen yeriz. O yüzden atmadım yani. Sonuçta yiyecek dolduruyor mu? Dolduruyor yani. Sonuçta reis bir yiyecek boru dolduruyor. Yani, yani boru değil. Sonuçta. Yani şuradan girelim. Ah, ah ayağım.
Bu adamı alırsam. Evet. Şunu atalım. Bu taş kılıç. Ee, şöyle. Atalım, şöyle atalım, bunu atalım, bunu atalım. Su yok bu map'te. Ya bilmiyorum böyle yani, çok iyi bilmiyorum böyle ama. Ya su yok, onu biliyorum. Çünkü böyle bir map'te su olmaz yani, böyle bir map'te su. Ne iş, ne iş var oğlum böyle bir map'te suyun? Ne iş var lan bu map'te suyun? Anlayan anladı. Gerçi herkes anlamıştır oğlum, bu espri herkes biliyor. Şunu açalım. Şu an tüm bulduğum chestler rastlantı sonucu, biliyor musun? Yani rastlantı. Yani hiç rota falan yok. Keselim, yanmayalım. Evet. Anladım hocam. Gidebilir miyim? Abi! Olsun, bu şey olsun. Böyle şey tadında olsun. Ne tadında olsun. Askan ve Cehle'nin şey tadında olsun, öyle maraton tadında olsun. Maraton ben uzun süredir yoktum o yüzden. P V P'm de bayağı kötü çünkü oynamıyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Ha, İnşallah Alaskan ve lag olmaz. Lag oldu mu? Lag oldu mu? Biriniz kıpırdamasın. Ha, lag olmamış. Olmuş mu? Bakayım. Ya benim seyirci kolunuz kıpırdamayın ya. Olmuş, olmuş. Lag oldu Allah'ım. Ne zaman böyle lagsız başlayacak ya? Lanet olsun ya. La la ya lanet olsun ya. Ee, bir de <clears throat> yani istiyorsanız belki de paylaşırım. Yorumlarda be belirtin. Evet, lag. Onu da lag anlamak için yaptım ki umarım atmaz yani. Hı. Ben, ben videoyu durduruyorum şu anda. Eğer atarsa ama boşa niye durdurayım onu? Allah. İşte şuraya çıkalım da şey bozulmasın. Yani atarsa yeniden gireceğiz. Atarsa durdururum, hemen gidelim. <laughs> Ah, evet evet attı. Ya gör, görmüş. Şimdi ben bir şu videoyu durdurayım. Ee, video şey yaptığı zaman, e, girdiğim zaman yeniden başladı. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Ee, şey map'i. Ee, Holiday Resort. Yani e, niye Alaskan Video'ya bir şey var? Bilmiyorum yani, sorun, sorun map mi sorunlu? O diamond diamond bot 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 aldık. Bot çok iyi. I like bot. I like the bot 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 bot. I like the bot. Evet, gördüğünüz gibi şurada Bora yazıyor. Onu isteyen değiştirebilir. Yani hoşuna gitmeyen varsa.
Ay, ay. Ee, yani işte bundan sonra haftada üç video gelecek inşallah. Videonun bu ne lan? Tamam. Koyar yani daha çok stick. Daha çok şey. Ee, bir de bunlar e, video günleri de söyleyeyim. Büyük ihtimalle şey gelir. Hmm. Şey günleri gelir. Pazartesi, salı, çar ay pazartesi, çarşamba, cuma günleri gelir. Yani öyle. Umarım memnun kalırsınız. Umarım abone olursanız, yani umarım kanalın aktifliği, aktiflik değil yani sonuçta kırk abonemiz vardı. Düşmüştü. Yani umarım daha çok daha iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum ya. Vallahi diyorum ben konuşmuyorum. Yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Bir dakika. Ee, yeniden geldim. Zone seksen beş. Rampant. Rampant. Ee, Rampant. Hemen şu orta, orta, ortaya, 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 ortaya gidelim, gidelim, gidelim. Açalım. Allah. Allah'ım. Tamam. Ne, ne, ne olacak? Ne olacak? Yani unutmuşum. Oynamayı. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yine mi zor seksen beş vereyim? Tamam. Son seksen beş verelim. Son değil. Hmm. Oğlum ben şu F P S altmışa sabitleyeyim mi? Daha güzel. İki altmışa sabit. Buradan mı sabitleyeyim? Buradan sabit. Hı. Hı. Güzel oldu bak. Evet. Ha, orada mı gideyim hemen ben? Niye ortaya gidiyorum ki? Ne oğlum oğlum?
Şunu ne? Götürsek onlar oyunda. Geriye desek yanlış. Of. Oyundan oyundan başka bir şey tanımam. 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 Tanıyamam. Hı. Olamaz. Ben şuraya gidelim babamı. Hop. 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 Çık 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 çık. Böyle uçup diye bir yapıştıracağım. Falan böyle ağız gözü ağız gözü yamacık. Değil mi? Çok zor. Bir de bu ters peki. Ya, kaç, kaç milyoncu kere söylüyorum acaba? Şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Okay. Don't hate me. Delicious. Bir şeyler devrildi. Ne devrildi bilmiyorum. Bir şeyler devrildi o konuda eminim de. Ne devrildi? Şu an hiçbir fikrim yok. Hoppa. Ha. Evet. Oh be. Olmadı. Bak küçük fark var ya böyle. Gerçi ben çok default yani. Bakın ilk başta default yapmış. Demiş. Bye. Bye. Hadi bakalım. Ben ikili team kovalıyorum. İkili team adamı kovalıyor. Harika. Evet. Öldük. Öldük. Yapacak bir şey yok. on bir dakika olmuş. Şuradan da bir tane şey mi yapayım? Bir kere de şu Brother P V P'de şey yapalım. Bir yere atalım. Bir yer, bir ölmelik. Bir ölmelik oyun atalım. Bir ölmelik. Bir kere öldüğüm zaman biz. mister Kerem. mister Kerem. Bakalım. Arkamdan biri var. Hmm, evet. Kaçalım, kaçalım.
Gel bakayım buraya. Ana herife bak bak yemeği yaptı. Sonra nasıl abi oğlum ya? Millete bırakıyorum ki. Bunları böyle çok güzel. Aha, orada ne iş var lan orada? Allah Allah. İlginç. Geç. Allah düşüyordum. Hayır. Hayır, hayır. Buralar düşmez. Düşmez. Evet öldüm. Hepinize görüşürüz.